Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün yalancı masası. Videoyu beğenip abone olun seri.
Kanka böyle mi anlatılır ya? Diyeceğim Ghost serbest değil mi Anılcan?
Hayır, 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 hayır. Bak kaçtan kart olduğuna bak.
Bu normal hep oynadığımız mod değil mi?
Hayır, farklı. Mesela Teddy sana liar dedik, kafasına denedi ya, bitmiyor, dönüyor tekrardan.
Nasıl siktir? Ne diyorsunuz ya? Orta parmak çekebiliyorum lan.
Kaç kart vardı her birinden?
Anılcan götüne girsin.
Kaç kart vardı her birinden? Kim oynuyor ya?
Bilmiyorum, bakmadım da. Bana bak, bana bak, Cibo bana bak.
Your bad, ben,
Cibo bana bak.
Bite me.
Senin götün.
Throw cards E ile atıyormuşum. Orta neydi acı? Ace, tamam.
7 kart var değil mi totalde?
Amına koyayım ben enter'a olmuyor kanka. Heh, Tamam.
Space'e basacağım.
Okey.
Yalan, yalan, yalan. Yalan, yalan. Yine bak unutmuşum oyunu falan yaptı. Yalan. Net yalan.
Oğlum, Bakıyorum nesi yalan.
Ağır yalan.
Peki.
He.
Moruk, senin yalan söylediğini düşünüyorum. Nasıl?
Not today.
O zaman
Oho!
Başlayalım abi.
Hard yalan sıktı dayı. Hard yalan sıktı.
Feci yalan sıktı hacı.
Alo. Gogo. Bak bu yalan değil şey. Bu yalan tamam mı? Bak dediğime
Benim elim sadece Ace ve Joker.
Samimi söylüyorum bana
Sırayla 1 1 1 1 atacağım. Benim elim sadece As ve Joker.
Kanka sen niye yalan söylüyorsun?
Samimi söylüyorum bana inan, şu an olmayanları bitiriyor elinde.
Kanka Devil's Deal ne? Ne oluyor ona basınca?
Bilmiyorum, deneyelim hadi.
Deniyorum.
Devil's Deal.
Ne oluyor ananı sikeyim?
Şeytanla anlaşma yap. Oo.
Ne oldu şimdi?
Gogo, gördün mü?
Aa yalan sıkmış göte bak.
Evet evet.
Ama sen sıkıyorsun.
Ama sen
Devil's Deal yaptın. Son 4 katta doğru mu değil mi dedin?
He oğlum söylesene de son 4 kartı doğru mu değil mi?
Benimki yalan da o yüzden sıktın kafana.
Ben doğru attım hepsini.
Kanka siz büyük rahatsızsınız.
Devil's Deal ne oluyormuş?
Neyse ben gömdüm acı kafayı.
Bak kartlar yeniden dağıtılmadı, devam ediyor. Kaldığı yerden. Ben size söylemiştim. Zeyno'da ace kalmadı.
Hayır kaldı. Benim ace'im kalmadı. Hayır ya. Ölmem ki. Ölmem
Bir sonraki turda öleceksin, ace'in yok.
Bunu nasıl yapıyorlar oyunda?
Teddy'nin de yok artık, bitecek.
E sen kuduruk.
Kuduruk Zeyn.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben sana bir şey diyeyim mi? Gogo.
Gogo kafanı kaldır.
Ne oldu lan?
Gogo.
He.
Kanka Cibo'nun kartı yok. Tamam.
Lan sikeyim kart değişmedi, Queens mi geldi? E ben attım acı az önce hepsini.
Oğlum Ace değil miydi bu?
Şu an değişti masa. Kimde be?
Masa değişti.
Zeyno sende. Yalan attı. Yalan attı kanka. Samimi söylerim yalan attı. Cibo.
1 queen.
Kisses.
Kanka doğru attı. Go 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 doğru attı, doğru attı, basma.
Harbi mi lan?
Samimi söylüyorum kanka.
Ciddi mi diyorsun?
Basma, bas.
Yalan oğlum, yalan yalan.
Senin <clears throat>
Kisses.
Yalan yalan yalan.
Kanka yani götün yerse de şeytanla anlaş.
şeytanla niye anlaşayım? Tövbe estağfurullah.
Oğlum anlaşma, günah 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 günah.
Mal mı ya bu?
Hadi lan saçmalama, öyle bir şey olabilir.
Kızım bas bas.
Zeyno bas 3 queen'im. Kanka. Zeyno'da yok ki queen, yalan bu.
1 queen.
Time's up.
Yalan oğlum bu, alo.
Yalan attı. Yalan attı. Bak söylüyorum. Gogo yalan attı. Sende şu an zaten queen yok.
Kanka yalan bu.
Ben sana her türlü basacağım. Tamam mı? Sende queen yok çünkü ben az önce 3 orası.
<laughs>
Bak Devil's Deal ne oluyor Anılcan?
Devil's Deal bas.
Şeytanla anlaş bro.
Neden?
Son 4 kart doğruysa hepimiz sıkıyoruz.
Hadi ben doğru attım.
Ama son 4 karttan biri yanlışsa sen sıkıyorsun.
Son 4 karttan mutlaka yanlış var hocam.
O zaman
Yanlış olmaz acı.
<laughs> Anla ki o zaman.
şeyde vurmasa elini Gogo yalan attı de. Oğlum sen de yalan attın.
Bu yalan attık ya, yok kart elinde.
Zeyno bas.
Yalan attım.
Yok yalan attı.
Onu sikeyim.
Ben de Joker atmıştım.
Abi.
Ben de bir şey söyleyeceğim size, ben de Joker
<laughs>
Ya hayır ya, vallahi
atmıştım.
Oo iyi ki basmamışım lan.
güvenmeyeceğim.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Beauty and luck.
Yürü git.
Abi ölür müyüm lan?
Let's hope I have both.
Boom.
Abi Zeyno'da hiç yok yalan olayı ya.
Seni bana bak.
Joker stable ne kanka?
<laughs> Ananı sikeyim, Joker'im yok.
Yalan, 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 yalan.
Tamam Zeyno attıktan sonra direkt baz 3 Joker attık az önce. 3 Joker attık az önce.
<laughs> Kızım at bas.
Doğru söylüyorsanız.
Az önceki el Queen masasıydı babacım.
One joke.
Sen ayaküstü yalanı sıktın.
Nerede basıyorum? Yalan.
X X.
Liar.
Ananı sikeyim. Joker masası ne lan, şimdi fark ettim.
Oğlum onu
<laughs>
Joker, Joker
diyorum ya, attık
Vallahi yok, yemin
kart oğlum.
az önce.
ederim yok.
Luck.
Öldüm değil mi?
Öl artık kanka.
Sen gittin ya artık.
Öldüm artık ya.
Ha öldün ya kızım. Oyun dondu.
Güle güle.
Ha.
Oy, oyun dondu. Anla ki ya Zeynoş.
Tüh.
Üzüldük senin adına bro.
Kanka Joker çıktı.
1 king.
Ay, ay. Yalan attı kanka biliyorsun.
Hadi Allah'a emanet olun baylar.
Hadi Allah'a emanet ol Anılcan.
Aç aç.
Liar.
Ben isteyerek basmadım ki Lyra.
Oo.
Bende King var.
Evet, başka şansın yok ki.
Kartlarımız bitti.
Bitti kartlarımız. Bir de sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Tek ye, tek ye, tek ye, tek ye.
Ölmedim ki. Ölmedim mal.
Well, ain't my first rodeo.
Bakayım.
Tek ye. Ah.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Pardon.
Ben gerçekten 3 tane king attım biliyor musun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de az önce 3 tane queen attım biliyor musun?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bende daha iki King vardı.
Hocam.
Hocam hoş geldiniz masaya tekrar.
Ben bir şey diyeyim, ben öldüm.
Oo, oo, oo.
Ha, öyleli.
Of ya.
2 kings.
Diyeceğim yalan attı.
Kartı kes.
Yalan attı. Gogo.
Kartı kes.
Gogo.
Your bird diyor kanka.
Gogo.
One king.
Kes hadi yola.
Yalan attı. Sen de yalan attın. Orospu seni yalan attın.
Go cry.
Ay. <laughs> Bu hareket çekiyor çekiyor.
Gogo kafanı kaldır.
Ne oldu kanka?
Gogo kafanı kaldır.
Beyler ben ölmezsem asosyalim.
Öldün lan Teddy.
Tek yedin Teddy.
Teddy.
Hadi yol alın aslanım. Ben oyuna geçiyorum.
Nefes al, nefes al Teddy, nefes al.
Hacı bunu oyunda nasıl yapıyorlar bunu ya?
Lan nefes al, nefes.
Oğlum domuz gibi nefes alma amına.
Three aces.
Ooo, kolpacı Teddy. Onu sikeyim.
Oğlum niye hiç yalan söylemiyorsun
Masada niye yalan söyleyek yok lan?
3 as niye? 3 as atıyor eşek.
Kanka ne oldu?
Well, ain't my first
Kudurdun mu? Ha?
Ölmedim ve seni öldüreceğim buradan comeback atıp.
Ha? Peki görüşürüz seninle birazdan o zaman canım. Yes diyor.
<laughs>
Sen bittin.
Check the potty.
Yes bitch.
Memüşkler ne lan öyle?
Sorma amına koyayım. İyi yaşa.
Çok yaşa Anılcan.
Siz de görün.
Yaşa hacı, iyi yaşa.
King's Table, hasiktir.
Yalan attı. Yalan attı. Yalan attı. 3 tane var. Go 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 go.
Three kings.
Yalan attım ki orası gerçi.
O 3 tane varsa bas.
Someone's got a death.
Gerçi bir şey diyeceğim. Yok. 2 tane şey atıp bir tane joker attı. Şu an eminim bundan.
Şeytanla şeytanla yine.
King.
<clears throat> Bu yalan.
One king.
Bu yalan değilse götümü siksinler bak. Samimi söylüyorum.
Liar.
Bravo. İyi hamle. İyi hamle.
Bende kart kalmadı da bro. O yüzden mecburi mecburi.
İyi hamle. Güzeldi. Bende de yoktu kanka zaten.
Şimdi olmadığını biliyorlar.
Kıfıske.
Mecburi.
İnşallah Kings'ten devam eder. Bunlar da yok.
Let's hope this bunny's still got luck.
Bende olmadığını mı düşünüyorsun Anılcan?
Ölmem değil mi lan? Boş kanka. Boş.
Sende yok. Sende yok.
Tamam.
Sende yok.
Ölmeden son kez bir bakayım şöyle.
<laughs> Tamam tamam.
Ananı Kings devam. Hadi at dedi sen başla.
Oo.
Hatta X'e basayım.
At dedi hadi kanka.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Aha Gogo ya da. <laughs>
Hadi at kanka. Hadi at. Yapıştır yapıştır.
One king.
Sanırım yalan söyle. Orospu çocuğu. Niye ne yaptın?
Liar.
Mal. Mal mal.
Seni attığın doğru muydu?
Lan nasıl doğru olsun, adam az önce King'im kalmadı dedi ya.
Kanka ayaküstü kandırmıştır dedim ya.
Just another scar for the collector.
Mal.
Mal lan bu.
Ya Zeyno bunu keşke koyayım da domalcı bu.
Close one.
Ne diyor ya?
Terbiyesiz.
That all you got? Two aces.
Olay oyuncusu söylüyor.
Liar.
Ben eğlendim beyler, hakkınızı helal edin.
<laughs> Bak X spamlıyordum. Elinde as olmadığını o kadar iyi biliyorum ki.
Kanka yani ne yaparsam yapayım zaten yani burada basılacaktı.
X spamlıyordum.
This one's for you, darling.
Ölmem ki.
Ben seni öldüreceğim.
Vay amına.
Ben seni geriden gelip öldüreceğimi söyledim dostum.
Teddy safe bitti.
Sen bittin.
Oy.
Ben bir şey diyeceğim. Senin şu an son hakkın biliyorsun değil mi?
Oğlum ben daha sıfırım ya.
Senin
He.
Kanka ne sıfır seni kafana.
nasıl 0 sen 2 yazıyor kafanda.
Bir de altı ama son şu an bir yalan attı.
Yalan mı bassam acaba ya?
Yalan attı.
Elinde yok. Ben X'i spamlıyorum.
One queen.
Nah yok.
Tamam çektim elimden. <laughs>
<laughs>
Bu benim yalanı attı.
Liar.
Aynen kanka eline sağlık.
Hacı yok elimde harbiden yok amına koyayım, yapacak bir şey yok. Hacı ölmem lan, son kez gitmeden bir bakayım ben.
Kaldır o kafayı. Kaldır o kafayı.
Son kez
Kaldır.
Kaldı kafanı kaldı.
gitmeden be, gitmeden be.
Başını eğik ölme Gogo.
Başımı eğik öleyim lan, başımı eğik öleyim lan. Heh. Oh.
Try harder, dog.
Ben kaçım?
Aha.
Ben kaçım?
3.
Ne?
3 mü? Tamam, ölmem daha var.
1 8.
<laughs> Yalan attı amına koyayım.
Liar.
Nah yalan at.
Lan ben basmak zorunda mıyım?
Hadi kolay gelsin.
Bende var.
Evet, kartı bitti çünkü.
Ya kanka bu ne kadar saçma bir matematik.
Kanka ben sana az önce bir şey söyledim, hatırlıyor musun? Son hakkın diye.
Ne?
Görüşürüz.
Yarrak son hakkım.
Ain't my first rodeo.
Kendine dikkat et Cibo.
Benim kaça kaç?
2'ye 6.
2'ye 6.
3'e
Bak
3'e 6.
6.
vurdun headshot.
Herkes 3-6 beyler.
Ben öldüm ya.
Diyeceğim ben buradan sonra Ghost'u koyarım, söylüyorum.
Joker Sable mı? Ben bundan sonra Ghost'u ben de koyarım kanka.
<clears throat>
Joker table beyler.
Joker onun amıymış.
1 Joker.
Yalan, yalan, yalan. Gogo samimi söylüyorum, vallahi yalan. Gogo. Gogo.
You win.
Lan mal.
1 Joker.
Ha. Yarrağımı yiyorsanız yiyin dayı.
One joker.
Bu yalan işte.
Liar.
Dedi.
Ben
<laughs> Seni öldüreceğimi söylemiştim pis domuz.
ölmezsem sen kaç benden, son hakkın.
Sen öldün.
Ne oldu lan? Amzek.
Ananı sikeyim ya. Kanka bir tane yok ki elimde ya.
<laughs> Ulan şimdi geri çek.
1 King.
Bu senin kartlarda <laughs> niye Joker yok lan?
Hacı.
Ne oldu Gogo?
1 King.
1 King.
Attı kanka, bunu bilmeyen varsa zaten.
1 King.
Sen bak elinde bir king bir de böyle random bir kart vardı. Sana yaptığını da söylüyorum bak açmadan önce. Dedin ki bekledin. Ulan king'i atayım mı dedin. Ya bir tur daha döner. Şu an sahteye atayım dedin. Ve sahteye attın.
Liar.
Anlattığı her şey birebir doğruydu kanka.
Oha.
<laughs>
İlkinde bilerek doğru attım bas. Güzel Ghost, eline sağlık hacı. Son bir kez bakayım lan şöyle.
Here's to take your chances.
Of. Aha.
Hı hı.
Ulan geri dönüyorum bekle.
Hadi esle lan.
Geri dönüyorum.
Hadi lan.
Kisses.
Geri dönüyorum bekle, duydun mu bitch?
Elinde bir tane king var.
1 King.
Liar.
Ne yapıyorsun hacı?
Kanka.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Hakkın var mı?
Ya.
She's supposed to be
Here's to
Beyler nasılsınız?
Lan ne oldu?
Nasılsınız böyle?
Ananı sikeyim.
Oğlum kalkabiliyormuşuz ya lan.
<laughs>
Ya şöyle bir yaslanalım arkamıza chat.
Bir şey diyeceğim, Ghost'ladın sayılmaz.
Güzel ghostladın harbi.
Well played abi.
Sağ ol Girkan'ım. Fena.
Ben bu sefer kazanacağım bu arada.
Seni öldüreceğim.
Beyler hepiniz kazanacağım diyorsunuz. Hanginiz kazanacak amına?
Ben sana şöyle söyleyeyim, şu an var ya feci tryhard oynayacağım.
Ta ben kazandım.
Ha. Kanka bunlar hep aynı şeyi söylüyor. Sen hiçbir şey söylemiyorsun, sen kazanıyorsun.
Bak kazandım.
Zeyno sen kazanırsın kanka.
Şu an feci tryhard.
Bende.
Of kartlara bak ya.
Ver.
Bunlar aynı mod mu?
Aynı mod, aynı mod.
Joker çıktı. Yine Joker çıktı.
8 tane var her karttan, unutmayın. Ne bakıyorsun oğlum?
Joker'den 4.
Joker'den 4 tane var. Niye yalan sıkıyorsun hacı?
Bana mı diyorsun dayı?
Ne bilmiyordum Joker'den 4 tane oldum.
Bana mı diyorsun dayı?
Sana diyorum aslan parçası.
Joker elim bu.
Attığınız her karta basacağım bütün.
Yalan attı. <laughs> Yalan attı.
Kızım.
Benim lan o. Ne kızım oğlum, ne biçim konuşuyorsun lan?
Kızım mı?
Ha Gogo.
Yalan attı. Yalan attı.
Götün yiyorsa basarsın dostum.
Yo, Joker'ler bende.
Liar.
Aynen.
Bravo. Bravo.
Nah sende nah. Nah sende.
Oğlum böyle bir dağılım olabilir mi ya?
Nah sende.
Bir şey diyeceğim Zeyno. Cibo'nun Joker'i yok, aklında tut.
Let's see if luck's still on my side.
Geri zekalı seni.
Ölmem değil mi ya?
Oh!
Oha!
Bozulur kardeşim, masa yayıncı öldü.
Yol al aslan.
Çıktım kanka 1-0.
Fena.
That all you got?
Queen's Table.
Fena fena.
Of of. Ele bak çetim, ele bak.
Kanka elinde coin yok, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ha bu şey Gogo'ymuş, tamam.
Zeynep bas. Aa, ikisi de yalan söyledi ya.
Diyeceğim. Kanka şöyle deneyelim mi?
Ne
Devil's deal.
İkisi.
sürekli yalan söylüyorsunuz?
Ben attım.
Sen sıçacaksın kafana gerizekalı.
Yanlışları ben attım kanka. Yanlışları ben attım.
Oğlum sen mal mısın?
Kanka Devils bastım ya.
Ne ölmez o, sıfırda ölmez, ben ölürüm.
Masada alır. Masada alır. Masada alır ölmedi. Masada alır.
Ohoho çetim, ele bak ele.
Elin güzelliğini kes.
Three aces.
<laughs> Hacı
Hadi lan.
Liar.
dediğimiz her...
Liar.
Oo.
Yalancı.
<laughs>
Oğlum bende 5 tane var.
Tamam 8 acı işte, bende yok.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Yarrak yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Still on my
Sıfırda ölmem değil mi ya?
Samimi söylüyorum, yalan söylüyor.
Nasıl sende 5 tane var? Bende 2 tane var.
Abi elinde 5 tane varken harbiden niye böyle bir riske girdin ya?
Yalan söylüyor çünkü.
E sen yalan söylüyorsun. Sende 5 tane falan yok dayı.
Var abi, 5 vardı.
Aa, yalancıya bak ya.
One queen.
<laughs> Yalan attı.
<laughs>
Liar.
Joker gelmişti kanka, şansına küs.
Doğru söylemiş. Senin ananı sikeyim ya, seni dinlediğim güne.
Oo. <laughs>
Lanet gelsin ya.
Oğlum hata yapıyorsun.
Kuduruk orospu.
Birilerini dinleme.
Gaga sıfırda ölmezsin, merak etme.
Let's hope this one's still got luck.
Abi.
Bak yalandan söyleyince bu olmuyor, çalışmıyor ya. Öldürmek için söyleyince çalışmıyor ya.
Nasıl kız idiot hanım. Oğlum o paylaşımı geri çek yoksa ben seni öldüreceğim ama.
Hissedip söyleyince ama hep tam tersi oluyor.
Gogo ben senin hakkında bir info biliyorum.
Ne gibi?
Senin neysin yok.
Ace'i yok.
Yalan, yalan attı, yalan attı.
<laughs>
Bravo, güzel.
Senin neysin yok daha demin şakanın
Ama
Joker'im olmadığını
ağacını.
Joker'i var.
söyleyen kim kanka?
Aa.
Peki Joker'i burada harcarsan kanka ben sana şöyle söyleyeyim, yarayı.
Salak.
Bir tane daha
Joker.
Yer miyim lan?
olmadığını sana söyleyen kim?
Sen bak yok, vallahi billahi yok. Sen doğru attıysan yok.
Dostum sakin ol. Her şeyi biliyorum.
Hah tamam.
Yarrağımı biliyor her şey.
Oy oy oy, ele bak dedi.
Neden?
5 ace.
Kanka sen niye her aynı kart geldiğinde ele bak yapıyorsun?
1 ace.
Liar.
Joker attın değil mi?
Evet.
<laughs> Zeyno.
Oğlum bu
Tamam, ikisinin de Joker'i yok biliyoruz. <laughs>
<laughs> Senin de yok orospu.
Sen öleceksin şimdi kanka.
Bende iki tane joker.
Tamam sende iki tane.
Dedi senin de daha oynayabileceğin herhangi bir elin yok.
Tamam bunda da kalmadı.
Öldün çünkü bro. Ah çok havalı olurdum.
Yok ölse ama çok havalı olurdu.
Çok havalı olurdum. Çok havalı olurdu bitch.
Oğlum ne yapıyorsun amına koydum?
Oo, King güzel. <laughs> King güzel.
Oy ele bak chatim, ele bak.
Abi.
Ya başladı kanka, yine başladı.
Oy eli kes benim kanka.
Gogon'un el King Kong.
Hadi lan yere git yalan.
Cibo kaç king'in var, delikanlı gibi konuşalım.
That's a bold bark for such a small bite.
Bak bunu öldürtelim gel. Kaç
Abi
Hiç yok.
king'in?
bende iki tane var.
Ha okey, bende de hiç yok.
1 king.
Bende iki tane. Ha.
Yalan attı. <laughs>
3 kings.
Yalan attı. Zeyno.
2 kings.
Zeyno.
Bana ne?
Sen de yalan attın geri zekalı. Alın size şimdi
Here's a
Devil deal.
ben ne basıyorum bak gör.
Hepsi doğruydu. Ananı sik.
Gerizekalı.
Ananın amına koyarım. Bu ne lan?
Hepimiz sıkıyoruz kafaya.
Hepimiz sıkıyoruz kanka, sen doğru. Aptal Zeyno.
Allah belanı.
Aptal Zeyno.
Ne yapabilirim ama yalan söylemek istemedim.
Aa, yerdekiler eğer doğru olursa siz sıkıyorsunuz. Ananı sikerim. Vurun lan birbirinizi.
2.
Allah belanızı vermesin ya.
<laughs>
Not today.
You wish.
Götüne gitsin.
Oy şansa bak lan.
Beyler.
Ananı sikerim.
Beyler hayır ya.
One queen.
Jack.
Beyler şu liar basma işini biraz azaltalım.
1 queen.
Okey good.
Oğlum son kartımda Anılcan.
Perfect. Benim de son kartımda anla ki.
Benim de son kartımdı kanki.
Valla benim var.
Yalan, yalan abi yalan.
Bak sen kim bok yoluna
Net yalan. Zaten
Ya
gittin ki.
başka şansın yok ki.
nereden?
Aa.
Ben yine birisinin sona kalışına bastım.
<laughs> Gogo seninki doğru muydu?
Hacı sen harcamıyorsun ki kartları, elinde tutuyor.
Let's
Doğruydu benimki.
Benimki de doğruydu.
see if luck's still on my side.
Bununki de doğru.
Devil bassa var ya, Devil bassa bitmişti.
2.
Aa böyle anlarda harbi. Ama Devil basamıyor, izin vermiyor oyun.
Joker.
İzin vermiyor, izin vermiyor.
Anılcan Joker'in yoksa patladı ne?
Hadi yeniden başladı ya.
Aa.
Mal
Salak gibi.
Kartlar bitti hacı.
mıdır nedir ya bu?
Kimle oynayacak adam?
Ya kusura bakma ben sus lan.
Seni ağzını.
Here's a gift. Kisses.
1 joker.
Yalan attı. Samimi söylüyorum yalan attı. Bak samimi söylüyorum yalan attı. Bende 2 var şu an. Sizde kaç? Oğlum konuşsanıza aptal mı? Yalan attı. Orospunun oğlu seni.
Liar.
Bravo, iyi de Zeyno.
<laughs> Bravo, eline sağlık sık kafaya.
Eline sağlık.
Teddy de hiç yok, Teddy de hiç.
<laughs>
<laughs>
Sen nasıl inandın buna?
That all you got?
Teddy'de bir tane bile joker yok.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Yer miyim lan?
Sende de yok.
Don't fail me.
Bende var ki senin de olmadığını biliyorum.
Ha sende bu var. Bak bak görüyor musun?
Çok iyi tamam, let's go.
Bak sende bu var. Bak o.
Kolundaki dövme de yarram gibi olmuş.
You
Götüne girsin.
Aa, arkanda çok güzel iki kız var lan. Ne oldu?
Anlayacaksın sen.
Oo.
Kiradan denemiyor mu orası çocuğu?
Ya sen arkanda yaranaş bekleyen birisi var. Ne yapacaksın?
<laughs> Yalan.
King.
Oha. <laughs>
Yalan.
Someone's got a death wish.
Oha.
Here's a gift.
One.
<clears throat>
Güzel.
2 kings.
Hadi bakalım.
Yalan attı.
Yalan attı.
Konuşmaya çok gerek yok dayı.
Yalan attın hacı.
Yalan attı.
<laughs> Oğlum.
Zeyno şu an sende king kalmadığını biliyorum.
Liar.
Geri zekalı.
Şu an sende king kalmadığını biliyorum.
Ya bak senin beynin yok. Sen beynini kullanamıyorsun.
Hadi öl çık aradan. Herkese yalan attı diyor ya.
Senin beynin yok.
Ben kaçım?
4.
2.
Cehennemde görüşürüz evlat.
Kızım niye yalan söylemiyorsun ya sen?
Birazdan
Ölme.
Ay, özür dilerim.
görüşeceğiz aslanım. Bir daha.
Ölme.
You got.
Evet, hadi bakalım.
<clears throat>
<coughs>
Two kings.
Cehennemde görüşürüz evlat. Yalan attı, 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 yalan attı.
Yalan attı kızım.
<clears throat>
Devil's deal.
Devil's deal.
Geri zekalı, benimki yalandı.
Dedi benimki de yalandı.
Bir benimki doğruydu.
Abi bir şey diyeceğim. Dördü de yanlış olursa yine aynısı oluyor mu?
Bilmiyorum.
Öldüm.
Oğlum öl artık, siktir git lan.
Ah.
<laughs> Oğlum harbi yol al artık, neymişsin sen be amına koyayım.
Ben beyler asosyal modumu açtım.
<laughs>
Ben kaçım?
5.
Three queens.
Oho büyük yalan.
Three cards?
3 var bende, büyük yalan.
You got more cards
3 var.
Senin ben yalanını sikeyim.
than
Lan 3 var, harbi söylüyorum 3.
2 var bende.
Here's a gift. Liar.
Aa. Aa.
Yalan söyle işte.
<laughs>
Hayır.
Bye bye.
Let's see if luck's still on your
Hayır.
Anılcan bu galiba gitme kurşunun.
Bam. Ah.
Yapma ya.
<laughs>
Kaçım ben? Kaçım?
4-6.
4-6.
Lan sikeyim.
King's Table, hadi bakalım.
1 king.
Bittim.
Yalan söylüyor. <laughs> Yalan söylüyoruz.
Yarrağını.
Hadi herkes Allah'a emanet olsun.
Aa bir şey diyeceğim. Zeyno. Bir şey diyeceğim.
Then suits you, darling.
Samimi söylüyorum, yalan söylüyorlar. Bas sende de olmadığını biliyorum.
Zeyno bas.
Bas. Bas sende olmadığını. Bak bir şey diyeceğim. Şey bas. Devil bas. Devil bas oğlum ya. Devil bas ya.
Ya kanka o oynasın senin yerine o zaman. Senin kendi
Bir şey
Ama
Devil
diyeceğim.
düşüncelerin yok mu ya?
elinde yoktu.
bassa sen kur. Devil bassa kendi yiyor. Piç niye öldürtmeye çalıştı kızı?
Abi şey Liars var.
Şerefsiz.
Kanka kendi düşünceleriyle oynamıyor ki ya.
Hayır oynuyorum, çık.
Ya hadi ya.
Oo.
Yazık kız idiotlar. Oğlum bu paylaşımı gerçek.
<laughs> Zeyno?
Oğlum o paylaşımı
Yoksa ben seni öldürürüm.
Oo.
gerçek.
Zeyno.
Hadi.
Zeyno. Hadi kurşunu sık kafana kızım.
Two kings.
Liar.
Yoktu.
<laughs>
Bitmişti. Kalmamıştı.
Umarım vurulursun. Umarım ateşler.
Umarım vurulmam.
Kızım öldün sen ya bence.
Umarım ateşler kurşun.
Kill me now.
Bakın. <laughs>
Ulan hiçbirimiz ölmüyoruz. 4'e geldik üçümüz, Gogo 3'te, Gogo 4'e gelince ölecek kesin. <laughs>
Önümüzdeki ilk mermide biri ölecek hacı.
King's Table.
Hadi bakalım.
King's Table.
Çek. <clears throat> Yalan.
Yalan. Yalan.
Yalan. Dümdüz yalan.
Ya oğlum yalan at. Sen niye basmıyorsun Teddy hiç?
Ya kanka senin şu an doğru attığını biliyorum.
Ben doğru attım zaten. Kızım yalan attı.
Tamam.
Evet.
Yalan attı, yalan attı, yalan attı, yalan attı, yalan attı, yalan attı, yalan attı.
Aa Gogo. As ve sen neden As ve Queen attın? Spesifik bakıyormuşum değil mi?
<clears throat> Beyler Cibo kartını bitirmeye çalışacak.
Ya yarrağım
Cibo kartını bitirmeye çalışıyor. Bas, bas, bas. Salaklık yapma, bas.
King.
Aptalsın sen. Zeyno bu da yalan attı.
Ya kalmadı.
Zeyno seninkisi hard yalan da neyse devam.
<laughs>
1 king.
Anılcan sende kalmadı. Orospu daha ne yapıyor amına koyayım. <laughs>
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bir risk alıyorum şu an. Tam bu turn'de.
Liar.
Aa.
Hepsi doğru bence.
Aa.
Joker attım.
Demir attım
Yalnız.
Bir şey söyleyeceğim.
yalnızlığa.
Aa ben X'e bastım yanlışlıkla. Devil basacaktım. Ne olur ölmeyeyim.
Tamam her türlü zaten sıkacaksın kafana.
Yanlış.
Bir öldüler.
Teddy yalan attı değil mi sen?
Oo, 4'te gitti.
Sen yalan atmıştın değil mi?
Dörtte öldü salak.
Kanka ben bilemem orasını şimdi
Sen yalan mı attın dedi?
Ben ne dedim? Dörtte ölecek dedim.
ne söylesem yalan olur Anılcan.
Ay senin şu an ağzına tüküreyim. Harbiden öldü.
Allah sizi kahretsin ya.
Ha, ne bu?
Kanka Devil'a basacaktım ya.
Two jokers.
Oha Zeyno.
<laughs>
Oha Zeyno. Oha.
Teddy yalan söyledi.
Ne söyledim sana, ne söyledim.
Zeyno sen mi yalan söyledin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Teddy hiç basmıyor ki kanka.
Sen 4'te alttayım orası basar mıyım 4'te altta?
Basmıyor ki. İki tane var bende Joker. İki tane. Öldüm, Allah rahmet eylesin bana.
4'te altta basar mıyım 4'te altta? Yol al aslan, yol al.
Ya kanka basmıyor ya.
<laughs> 4 ne oğlum, indir o elini.
Elinde iki tane Joker varsa atana basarsın ya.
<laughs>
Kimin elinde iki joker var ya?
Sen de?
<laughs> Bende yok ya amına koyayım iki tane.
King.
Ananı sikeyim.
Liar.
Aa.
Sen de yoksa ben nasıl öldüm? Kızım kazan bu.
Kimse yok.
Geldik arkadaşlar. Al bak, al bak.
Kazan bu. Safe zone'u sik.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
Never been this silent.
Ölür müyüm?
Ölmezsin.
<laughs> Geliyorum bekle domuzcuk.
Ananı sikeyim. Ben asosyal modumu açıyorum.
Aç. Geri zekalı. Ben bunu yerim ya.
Here's a gift.
Oo.
Three kings.
You're pushing your luck. One king.
Two kings.
You wish.
Jerk.
Liar.
Liar.
Kızım sen malsın.
Geri zekalı seni.
En baştan 3 tane king attı. Sonra böyle karta baktı.
He salak.
Dedi ki benim king'im kalmadı.
<laughs>
Beauty and luck.
Zeyno.
Let's hope I have both.
Abi.
Canın sağ olsun.
NT ya Zeyno.
Hiç önemli değil.
Şerefsiz domuz.
Oğlum domuz gibi nefes alma ama bak.
Oğlum domuz gibi nefes alma.